Mesleğine 13-14 yaşında başladım. Ortaokulu bitirdikten sonra babamın yanına geldim. Orada çırak olarak öğrendim. 56 senedir ben bu işi yapıyorum. Benim bu büyük dedemden kalan bir meslek. Benim dördüncü kuşak. Bu saat tamiriyle uğraşıyorum ben. Çırak ben iki tane yetiştirdim. Üniversite talebesi yetiştirdim. Bir tanesi öğrendi, İstanbul'a gitti. Bir tanesi burada doktor. Hem saatçilik yapıyor, hem doktorluk yapıyor. Ama şimdi her şey maddiyata döndü de herkes şimdi maaşlı iş arıyor. Esnaflık zor. Meslek çoğalsın. Keşke gelse, çırak gelse de yetiştirsek, öğretsek. Yok, gelen yok. İşte ben 13 yaşında başladım. Şu anda yaşım 71. 56 senedir ben bu işi yapıyorum. Dededen gelen bir meslek. Onu devam ettirmeye çalışıyorum. Yok, başka yok. Var, saatçi var da tamir yapan pek yok. Satış yapıyorlar, kayış takıyorlar, susta takıyorlar. Bu gördüğü saatlerden, bunlardan söküp yapan yok yani. Çünkü daha önce bir yetişmiş bilgisi yok. Gelse yetiştiririz tabii, ne olacak, niye yetiştirmiyor? Öğrensinler, yetişsinler. Biz gittikten sonra meslekte gitmiş, ne kıymeti var?
Saat tamircisi.
12-13 tane saatçi dükkanı var. Tamir işi yapan herhalde iki tane, üç tane var. Onlar da çok ağır tamirat bakmıyorlar. Hafif tamiratlara bakıyorlar. Ben emekliyim. Hem emekli maaşından karşılıyorum. 3-5 de buradan oluyor. Öyle idare ediyoruz. Tamir geliyor. Bunlardan bakıyoruz. Parçalarını bulabilirsek tamir ediyoruz. Onların tamirler farklı, yapılış sistemleri de farklı. Bunlar 100 senenin üzerinde bir saat. Osmanlı'dan gelme bir saat. Onların yapılış sistemleri değişik. Şimdiki saatlere uymuyor. Zaten bu işi severek yapmazsan bu iş olmaz. Severek yapman lazım. Bu zor, meşakkatli bir iş. Yani istemeyerekten yapılmaz bu iş. Yani severekten yaparsan yaparsın. Zor bir iş yani.